Günaydın.
Günaydın.
Ya kusura bakma geç kaldım. Çocukları çıkaramadım da evden.
Yok ya ben de 5 dakika oldu geleli, dert etme.
Zeynep'i de getirmek zorunda kaldım, kusura bakma.
İyi ettin. Zeynep, ne haber? Ne güzel bebekmiş o.
Konuşmayı pek sevmiyor da. Gel teyzeciğim, terleme.
Konuşmayı sevmiyor ama belki simit sever ha.
Al teyzeciğim. Ben makineleri açayım.
Yesene.
Buyurun teyzeciğim, hazır bunlar.
Ay elinize sağlık. Ben ne yaptıysam çıkaramadım.
Hallettik biz, hallettik. Şöyle. Yardım edeyim mi ben?
Vallahi kızım bizim ev yan sokakta, yardım ederseniz iyi olur.
Tamam. Ben bir halledip geliyorum hemen, tamam?
Tabii tabii. Zeynep. Ya ben senin bu oyuncağını çok beğendim gerçekten. Birlikte oynayalım mı? Ne dersin? Dur bakayım burada oynayacak bir şeyler. Hah bak burada ne güzel düğmeler varmış. Bunları böyle şimdi açalım. Buraya dizelim ister misin? Renklerine göre ayıralım. Ha Zeynep? Ama bunlar bize yetmeyecek sanki. Sen de bana böyle renkli taşlar, böyle boncuklar, böyle düğme gibi, böyle pırıltılı taş gibi şeyler bulsana. Var mı sende öyle şeyler? Ne Zeynep? Sende ya da evde böyle pırıltılı taş gibi. Ha? Annen sana böyle şeyler verdi mi? Verdiyse getir bana, bebeğine toka yapalım. Ha Zeynep? Olmaz mı?
Bana bak. Kız var ya, bu senin hayatın. Bu senin her şeyin, bu bizim her şeyimiz. Sen bunu bir saniye bile yanından ayırmayacaksın, duydun mu? İşemeye giderken bile. Şş, bana bak. İçine bir şey koyduğumda kimseye söyleme ha.
Cevap versene Zeynep. Kızım cevap versene. Cevap versene kızım.
Teyzeciğim, yememişsin simidini. <laughs> Bunlar ne?
İşte Zeynep oynasın diye çıkardım. Filiz, gelsene. Gel. Zeynep ne zamandır böyle?
Vallahi bize geldiğinden beri böyle. Bir de annesi de vefat etti ya.
Bence bir an önce bir doktora görünmesi lazım, bir pedagog falan.
Nasıl yani?
Yani baksana annesini kaybetmiş, hiç konuşmuyor. Destek alması lazım.
Ne desteği canım, biz ona destek oluruz. Ben bütün kardeşlerimi yardımsız büyüttüm.
Bak sen de kendi ağzınla söylüyorsun, ben büyüttüm diyorsun. Bu çocuk size gelene kadar kim bilir neler çekti. Benim kardeşim de böyleydi annemi kaybettikten sonra doktor yardımıyla hallettik.
Yani doğru diyorsun da bizim pedagoğa verecek paramız.
Hallederiz bir şekilde Filiz. Ben kardeşimle ilgilenen doktor arayayım mı?
Ama çok yük oluyoruz sana böyle.
Saçmalama. Biliyorsun çocukların bende önceliği var. Her zaman.
Tamam. Olur, çok sağ ol.
İyi, güzel. Sevindim. O zaman ben biraz çıkacağım. İşim var. Bir şey olursa ararsın, tamam mı? Doktor konusunda ben konuşacağım, haber vereceğim.
Tamam, sağ ol.
Görüşürüz Zeynep. Alo. Şimdi iyi dinle beni. Hani şu psikolog var ya, işini halletmiştik. Ha. Onu arıyorsun. Bir çocuk göndereceğiz. Bu Yeliz'in çocuğu. Ne yapıp ne edip onu konuşturacak, tamam mı?
Bence elmasların yerini biliyor bu velet.
Hadi bakalım. Hadi bakalım Hikmet.
Bak. Bak İsmo nasıl acıkmış?
Makarnayı koysana.
Sen acıkmadın mı ya? Ha?
Alo.
Filiz ne haber?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Bu saatte rahatsız ediyorum. Kusura bakma. Hani şu doktor vardı ya, çocuk psikoloğu. Sabah bahsetmiştim sana. Onunla görüştüm. Yarın bekliyor sizi.
Aa, hemen mi?
Evet, sabah erkenden görüşecek Zeynep'le. Ben adresi sana mesaj atarım. Dükkanı da ben açarım sabah. Sen işin bitince gelirsin. Olur mu?
Tamam, çok sağ ol.
Ne demek Filiz? Yarın görüşürüz hadi. İyi akşamlar.
Teşekkür ederim tekrar. İyi akşamlar.
Bu doktorla iyice konuşup anlattınız mı her şeyi?
Anlattık. Abim merak etmesin. Her şeyi öğreniriz yarın dedi.
İyi madem. Takılıp kalmayalım da şu mahallede bir çocuğun peşinde. Gerçi bir haltı becerebilseydiniz hiç bu işlere gerek kalmayacaktı. Neyse. Yeni parti mal geldi mi?
Geldi abi. Şişt, koş getir lan.
Kurye hazır mı?
Hazır abi.
Güzel. Gelsin bakalım.
Hoş geldiniz. Ben Doktor Murat.
Ben de Filiz, memnun oldum.
Sen de Zeynep'sin sanırım. Memnun oldum.
Zeynep'ciğim selam versene.
İçinden geldiği gibi davranabilirsin Zeynep'ciğim. Masaya geçmeyelim. Zeynep önce biraz oynasın. Gel bakalım Zeynep'ciğim. Bak, burada bir sürü oyuncak var. Oynayabilirsin. Ömer Bey durumdan bahsetti. Annesi yeni vefat etmiş değil mi?
Evet. Yani biz tanıştığımızda da içine kapanıktı çok ama şimdi daha kötü oldu tabii.
Tamam. Siz burada kalın. Ben onunla oyun oynayarak konuşacağım. Siz olursanız iletişime geçmez benimle.
Tamam peki. Zeynep teyzeciğim ben burada bekliyorum seni, tamam mı?
Bak, parmak kuklalarımız da var. İster misin bunlarla oynayalım? Arkadaşım bak, Zeynep bizi ziyarete gelmiş. Gördün mü? Evet. Ben Zeynep'i çok sevdim. Bizimle oynar mı acaba?
Acaba ne yapsak, ne yapsak, ne yapsak? Buldum. Eşya saklamacılık oynayalım. Zeynep, bizimle oynamak ister misin? Lütfen, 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 lütfen. Hah. Bunları mesela eve saklasak. Sence neresi iyi? Koltuğa mı saklasak? Dolaba mı saklasak? Zeynep, sen saklamacılık oyunu seviyor musun? Peki annen o saklamayı sever miydi bir şeyleri? Aa, sever miydi? Ya, nerelere ne saklardı mesela? Sen anneni hiç gördün mü bir şeyleri saklarken? Ne olabilir mesela, ne olabilir mesela? Böyle parlak taşlar belki.
İçine bir şey koyduğumu da kimseye söyleme ha.
Zeynep'ciğim, gördün değil mi annenin bir şeyler sakladığını? Bana söyleyebilirsin. Ben sana zarar vermem ki. Söyleyebilirsin. Yani tabii bu uzun bir süreç. Şimdi sadece tanıştık Zeynep'le. İlk seanstan da beklentimiz zaten bu kadardı. Yani en az 2-3 kere görmem gerekir Zeynep'i.
Yani biz ne zaman gelebiliriz bir daha bilemiyorum ama.
Arayı çok açmamanız lazım.
Öyle mi? Peki. Tamam. Çok sağ olun, teşekkür ederiz.
Rica ederim. Hoşça kal Zeynep.
Kolay gelsin, iyi günler.
Sağ olun, iyi günler.